Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu F C iki bin yirmi altı Mobile için çıkan bir mod. Bu modda birçok özellik barındırıyor ve güncel kadrolar, e, kariyer modu ve bütün benzeri birçok mod burada, e, bulunuyor değerli dostlarım. Şimdi hem bu, e, modu inceleyeceğiz hem de bu modu nasıl indirip kurabileceğinizi detaylı bir şekilde video içerisinde anlatacağım. Kanalımıza abone olup videomuza beğeni atıp gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif ettiyseniz buyurun başlayalım. Değerli dostlarım, modu indirip kurduktan sonra bizi karşılayan bölümler bu şekilde. E, giriş görüyorsunuz, özel maç ve benzeri birçok bölümü oynayabilirsiniz. Oyna dediğinizde gördüğünüz gibi birçok bölüm karşınıza çıkmış oluyor. E, hali hazırda ve kariyer modu var biliyorsunuz değerli dostlarım. Şunu söyleyeyim size, bu mod FIFA iki bin on dört Mobile e, modu üzerine kurulmuş bir mod ama kadrolar güncel, bilginiz olsun. Kadroların hepsi güncel. Özellikle Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi kadrolar güncel ve Süper Lig'de mevcut. Şöyle tıklayalım, gidelim. Yeni kariyer diyelim değerli dostlarım. Şöyle yeni kariyer diyoruz. Ee, burada hemen ülkeleri görüyorsunuz. Bütün ülkeler burada mevcut. Şöyle aşağı iniyoruz. Görüyorsunuz değerli dostlarım, birçok, e, ülke mevcut. Tabii ki Türkiye'de mevcut Trendyol Süper Ligi. Logosunu değiştirmemişler ama evet, Süper Lig. Görüyorsunuz Rusya'nın üzerine kurulmuş Süper Ligimiz. Şöyle tıklayalım, devam edelim. Görüyorsunuz Türkiye'den, e, Adana Demirspor'dan Alanyaspor'a, Antalyaspor'dan Beşiktaş'a, Bodrum F C'den Fenerbahçe, Galatasaray ve birçok Anadolu takımı burada mevcut. Tabii ki bu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu değil, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu ilave etmişler. Önümüzdeki zamanlarda, e, yeni sezonu da ilave ederler. Yeni transferlerle beraber olsa o zaman da sizinle beraber paylaşırım. Şöyle Galatasaray'ı seçelim. Gördüğünüz gibi kariyer bölümünde Galatasaray'ı seçtik. E, bize yirmi beş milyon, e, euro bütçe verdiler. Tamam diyoruz. İlerliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an anlaşmamız yapıldı. Takımımızın başına geçtik. Devam ediyoruz. Burada özel turnuva yapmamız gerekiyor. Sezon öncesi özel turnuva. Onun için takım seçmemizi istiyor değerli dostlarım. Biz hiç gerek yok. Bu sezon öncesi turnuvayı atlayalım. Evet diyelim, geçelim. Hiç uğraşmayalım değerli dostlar. Amacımız bu yeni, e, oyunu ve bu yeni modu size, e, göstermek değerli dostlarım. E, görüyorsunuz burada mailler gelmiş yönetim kurulundan ve diğer, e, bölümlerden. İlk maçımız gördüğünüz gibi Fenerbahçe ile değerli dostlarım. İlk maçımız Fenerbahçe ile Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Burada gördüğünüz gibi, e, kadromuza bakabiliyoruz. Şöyle oyuncu kartlarımıza bakalım.
Görüyorsunuz Muslera hala takımda gözüküyor. Geçen sene kadro full şu an yansıtılmış durumda. Osimhen'den tutun Icardi'ye, Morata'dan tutun Mertens'e kadar sezonun ikinci yarısında yapılan transferler de dahil edilmiş değerli dostlarım. Görüyorsunuz bu şekilde Lemina, Torreira hepsi dahil edilmiş. Şöyle geri çıkalım. E, yönetime gidelim bakalım. Dizilişi görelim. Görüyorsunuz kadronuzun dizilişi bu şekilde. İstediğiniz gibi taktiğinizi verip oynayabiliyorsunuz değerli dostlarım. Onu da söyleyeyim size. Geri çıkalım. Geri çıkalım. Evet. Şimdi şöyle maç ayarlarına gidelim. İleri diyelim. Şöyle klasik formalar olsun. Fenerbahçe ile bir maç yapalım. Şöyle şöyle üç dakika oynayalım ya. üç dakika oynayalım. Top seçelim. Topumuzu seçelim. Bakın birçok yeni top mevcut. Şampiyonlar Ligi'nde tutun e, Dünya Kupası'na kadar e, Adidas'ın, Nike'ın topları mevcut değerli dostlarım. Şöyle kimi seçelim? Hangi topu? Şöyle Şampiyonlar Ligi'nin topunu seçelim. Güzel bir top. E, simulate demiyoruz. Biliyorsunuz burada simüle de edebiliyorsunuz. Yani maç atlayabiliyorsunuz. Otomatik oynatabiliyorsunuz. Biz maç oynayacağız. Şöyle maça basalım ve devam edelim. Maç başlasın. Evet, bekliyoruz şu an. Maç başlayacak. Ve maç başlıyor. Takımlar sahaya çıkıyor değerli dostlarım. Görüyorsunuz. Özellikle kariyer modu oynamak isteyen arkadaşlarımız için çok önemli bir oyun.
Welcome as always. I'm Clive Cussy, and Is here with me. Looking forward to this one, Clive, today.
Onu söyleyeyim size.
A lot of good players on show.
İndirim kurması kolay.
Today's game should be a great match.
Birazdan anlatacağım.
Two competitive teams, precious points at stake.
İndirip kurması kolay.
So much to look forward to.
Evet, Galatasaray, Fenerbahçe'nin de kadrosunu gördünüz.
Both managers were talking up their team's chances this morning.
Ekrana yansıdı. Ve şöyle pasa basalım ve grafikler de güzel değerli dostlarım. Yeni çıkan oyunlara göre grafikler de gerçekten iki bin on dört yıl, yani on bir yıl önce çıkan bir oyuna göre grafikler fena değil.
Well to see to hold the ball there.
Şöyle basılı tutalım. Evet, Fenerbahçe'nin hata var. Gol yemememiz lazım. Evet, Muslera kalıyor.
Keeper. Cleared away then.
Şöyle vuralım kafayı, indirelim topu. Ve şurada kesmemiz lazım.
Could get in behind them here.
Değerli dostlarım, ara ara e, başka seslendirme yaparak size videoları tanıtıyorum. Ara ara da zaman buldukça kendim seslendiriyorum. Bilginiz olsun. Özellikle böyle modlarda, böyle oyunlarda size detaylı anlatabileceğim oyunlarda ben kendi seslendireceğim. Bilgi, onu da söyleyeyim size. Ama bazen fırsat bulamazsam e, Yapay zekayla da seslendiriyorum. Ee, bazı oyunları size tanıt, ta-, tanıtmak açısından, yeni çıkan oyunları size tanı-, göstermek açısından. Yani, e, futbol oyunlarıyla ilgili videolarımız eskisi gibi devam edecek. Gündüz kuşağında da size bol bol, e, diğer oyunlarla ilgili, güzel oyunlarla ilgili, e, videolar yapacağım. Fenerbahçe offside'da takılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle şuradan çekelim. Uzak bir degaj yapalım. Yeni sezon formaları yansıtılmamış. Yakın bir zamanda yeni sezon formaları da yansıtılabilir.
Defender ball there, free kick given.
Biz faul yapıyoruz. Şöyle şuradan verelim. Evet. Tut. Evet, Muslera tutuyor. Şuradan bir degaj çekelim.
Just throws it out.
Uzak. Çok güzel. Osimhen. Osimhen ama Osimhen ayağında tutamıyor. Maalesef. Ee, değerli dostlarım, gördüğünüz gibi. Şimdi size bu oyunu nasıl indirebileceğinizi anlatayım.
And they lose it out wide.
Size bu oyunun dosyalarını videonun yorum kısmına bırakacağım. Bilginiz olsun.
That's some good stuff at the back.
Gidip telefonunuza uyumlu olan dosyayı indirebileceksiniz değerli dostlarım. Bu Android on üç ve üstü olan cihazlar için tek dosya halinde indiriyor.
Thought about playing an advantage, but uh, he's given the foul now.
RAR'da çıkarıyorsunuz, kuruyorsunuz. Diğer, e, onun altı olan
Oh, there's not many better than him. Defending.
Android on iki ve altı olan, e, sürümlerse yine, e, dosyaları oraya mevcut.
Kept his eye on the ball and won it. Saw that coming.
Hepsinin üstüne yazıyor. Gidip indirip kurabiliyorsunuz. Çok basit. İlk önce indiriyorsunuz. A P K'yı kuruyorsunuz. Data dosyasını data klasörüne atıyorsunuz. E, O B B dosyasını da O B B klasörüne atıyorsunuz. Oyuna giriş yapıyorsunuz ve kuruyorsunuz oyunu.
What the managers do at half-time, well, it could improve.
Bilginiz olsun. Dediğim gibi dosyaları hepsini harfiyen, e, videonun yorum kısmına bırakacağım. Gidip oradan indirebilirsiniz.
They win it back then.
Bilginiz olsun değerli dostlarım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın.
The first forty-five minutes in, score nil nil. Whichever team gets the upper hand in the middle of the park in the second half will probably no doubt go on and
Evet, ilk yarı bitti. İkinci yarıya başlıyoruz. Benim indirdiğim dosya bir gigabayt altı yüz megabaytlık bir, e, boyutu var. Zaten tek dosya halinde indirdim, kurdum.
let it get away from him.
Hiçbir sıkıntı olmadan, bilginiz olsun. Evet, golü mü yiyoruz? Gol.
Takes some courage to go in like that.
Evet. <laughs> Maalesef Fenerbahçe golü atamadı. Bomboş kaleye e, golünü atamadı değerli dostlarım.
Sees it away.
Gördüğünüz gibi. Evet, oyun bu şekilde. Kariyer modunu istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İstediğiniz gibi, e, yeni oyuncularla, yeni transferlerle isterseniz siz de transfer yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu oyunun, e, temelinde bu var. E, onu da söyleyeyim size. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.